Bugün ayva tatlısı yapacağız. dört tane ayvayı soyuyoruz. Temizliyoruz ve içini oyup tohumlarını ayrı bir tabağa koyuyoruz. Şöyle tohumlarını ayırdık. Şöyle bir oyuk olacak. on beş dakika limonlu suda bekletiyoruz. Bunda beklettiğimiz ayvalarımızı tencereye diziyoruz. Altına birkaç tane kabuk atıyoruz. İçlerine iki üç tane ayva tohumunu atıyoruz. Geri kalanını da tencerenin kenarlarına koyuyoruz. İçlerine üç kaşık şeker koyuyoruz. Siz isterseniz iki de koyabilirsiniz. Damak tadınıza bağlı. yedi sekiz tane karanfil atıyoruz. Bir tane çubuk tarçın atıyoruz. Bir kaşık yazdan yaptığım vişne suyunu koyuyorum. Reçeli, vişne reçeli de olabilir. Ve ocağımızı aldık. Kısık ateşte yarım saat kırk dakika pişiriyoruz. Ayvalarımız kaynamaya başlamıştır. Ayva tatlımız kaynadı. Altını kapattık. Tatlımızın üzerine kaymak ve cevizle süslüyoruz.